Evet hocam.
Evet. O zaman geçtiğimiz derste Mesnevi ile ilgili ne yapmıştık? <clears throat> Leyla ve Mecnun Mesnevisinden hareketle ne yapmıştık? Konumuzu bitirdik. Şöyle biz gene onunla ilgili ufacık bir hatırlatma yapalım. Leyla ile Mecnun Mesnevisi ilk kez Genceli Nizami tarafından Mesnevi biçiminde parça olarak işlenen bu konu Arapların sözlü geleneğinde yaşayan bir halk hikayesinden uyarlanmıştır. Elif Nur'u da alalım. Nizami'nin eseri Fars ve Türk Edebiyatı'nda son derece etkili olmuştur. Türk Edebiyatı'nda da birçok şair tarafından Leyla ve Mecnun Mesnevisi, yani bunu konuyu işleyen, aşk konusunu işleyen birçok şair şiir yazmış. Ancak Leyla ile Mecnun dendiğinde tek gelecek isim 16. yüzyıl divan şairi olan Fuzuli'dir. Tamam, Fuzuli ile bu Leyla ile Mecnun şiirini dünya ne yapmıştır? Duymuştur. Hadi birkaç tane soru sorarak başlayalım Mesnevi ile ilgili. Ondan sonra Tanzimat dönemi hikayeye geçelim. Var mısınız? Okuyorum soruları. Kaç tane soru olsun? Birkaç tane. Bir. Hazır mıyız? Mesnevi nazım şekliyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tamam mı? Soru yanlıştır. Duydunuz mu? A. Sadece aşk konusu işlenmiştir. B. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. C. Aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. D. Divan edebiyatının manzum öykü ve romanları sayılır. E. Türk edebiyatında ilk mesnevi Kutadgu Bilig adlı eserdir. Evet.
A.
Cevaplayacak olan var mı? Neriman?
A hocam.
A dedi. Elif Nur? Azra'yı da alalım. Elif Nur ne dedin?
Ben de A dedim hocam.
Evet, A dedi Elif Nur. Başka? Var mı diğerleri? Mahir?
A hocam.
A. Farklı bir cevap verecek olan var mı? Yok. O zaman doğru cevabımız evet A'ydı. Sadece aşk konusunda ne yapmıyordu? Yazılmıyordu. Dini tasavvufi konularda da yazılıyordu. Öyle değil mi? Hatırladık değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bakalım. 2 ne demiş?
Bunu bilebilir misiniz? Dur bakalım. Belki isimden çıkarırsınız. Orada da verdiğim şeyler de olabilir. Diyor ki, divan edebiyatı bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Divan edebiyatında bir şehrin, tamam mı? Şehir. Bir şehrin güzelliklerini, özelliklerini anlatmak için mesnevi nazım biçimiyle yazılan şiirlere nokta nokta denir. A. Hamse. Hamse'nin ne olduğunu hatırladık mı? Hatırladık mı?
Evet hocam.
B. Şehrengiz. C. Mersiye. D. Metiye. E. Gazavatname. İsimden yola çıkın. Bir şehrin güzelliklerini, özelliklerini anlatmak için mesnevi nazım biçimiyle yazılan şiirlere nokta nokta denir. Hamse 5 mesneviden oluşan bir araya gelen kitaptı. Konuyla ilgili değil. Mersiye ölen kişi, divan edebiyatında ölen kişinin ardından yakılan ağıtsal nitelikteki eserdi. Metiye övgü şiirleriydi. Genellikle kasidelerde olur. Gazavetnameler de savaşla ilgili konuydu. Geriye hangisi kalıyor?
Şehrengiz hocam.
Şehrengiz kalıyor. Tamam mı? Adından anlaşılıyor. O zaman şehrin güzelliklerini, özelliklerini anlatmak için mesnevi tarzında yazılan eserlere şehrengiz denir. Tamam. Evet, isimle ilgili de dur bakalım. Bulabileceğini bulamazsınız. İşlemedik. Bakayım şunu bulur musunuz? Bunu da bulamayabilirsiniz. Evet, belki şunu. Bakıyorum da. Tamam. Ama onu da bilemezsiniz. Bir saniye. Şunu bilebilirsiniz ama. Hadi bakalım okuyorum. Diyor ki aşağıdaki özelliklerden hangisi bu dizelerin bir mesneviden alındığının göstergesidir? Dizeler okuyorum. Bak nereye bakacaksınız? Daha hiç konuya monuya bakmadan kafiye örgüsüne bak. Tamam mı? A, A, B, B, C, C, D, D falan filan gidiyor. Tamam. Bu haldeyken kuyuya kova indi. Görüp onu Yusuf o dem sevindi. Tutundu kovaya, çektiler onu. Dedi geldi işte devlet nişanı. Çektiler onu kuyudan dışarı. Müjdeler ona ki başaran sabrı. Şimdi A, nazım biriminin beyit olması. Bu sadece tek başına mesnevi olduğunu gösterir mi gençler?
Hayır.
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 Hayır, çünkü divan edebiyatı nazım birimi zaten ne? Mesela gazelin de beyit, kasidenin de beyit, <coughs> mesnevinin de beyit. O zaman mesnevinin özelliğini ne yapmaz bu?
Tek başına göstermez. B. Belli bir ölçüye göre yazılması. C. Dini ahlaki bir konunun olması. D. Her beyitin kendi arasında uyaklanması. E. Konusunu Kur'an-ı Kerim'den alması. Evet. Hemen hiç kafayı zorlamaya gerek yok. Evet, Mahir.
Her beytin kendi arasında e, her beytin kendi arasında
Uyaklanması olan şıkkı söylüyorsun. Yani D diyorsun sen. Evet, bakalım. Başka?
Ben de D diyorum hocam.
Neriman da D diyor. Evet, başka?
Evet hocam.
Her beytin kendi arasında.
D.
Elif Nur da uyaklanması. Diğerleri aynı şey diyor mu?
Evet.
Enes? Evet diyor. Evet, doğru cevap her beytin kendi arasında uyaklanması. Yani o da nerede var? Bu haldeyken kuyuya kova indi A. Görüp onu Yusuf Odem sevindi A A. Tamam, her beyt kendi arasında ne yapıyormuş? Kafiyeleniyormuş. Çektiler onu kuyudan dışarı, müjdeler ona ki başara sabrı. Mesela C C şeklinde doğru cevap D seçeneğiydi. İkiye bakayım az. Evet, bunu bilebilir misiniz? Bilemezsiniz. Kaside maside diyor. Daha konuyu işlemedik. Evet, onu da bilemezsiniz. Şuna bakalım. Bunu da bilemezsiniz. Yeter. Sorular bu kadar. Çünkü diğer sorularda birazcık divan edebiyatının diğer nazım şekilleriyle ilgili bilgi vermemiz gereken yerler. Hadi bakalım. Sayfa 61. 61'e gelelim. Geldik mi? 5. metin Kediler. Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikayesinden Tanzimat Dönemi hikayesinin dedik. Onunla ilgili de zaten ne demiştik biz? Teknik tarz bakımından neydi? Batı tekniğine uygun. Çünkü ama ilk denemeyi kim yapmıştı? Hadi bakalım hatırlatalım. Hikaye tarzında ilk denemeyi gene Tanzimat Dönemi yazarlarından kimdi? Ama onunki birazcık deneme şeklinde kalmıştı ama teknik açıdan Batı tekniğine uygun her yönüyle hikaye diyebileceğimiz Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikayesiydi. Hadi. Kimdi? Gene Tanzimat dönemi yazarlarından birinci dönem toplum için sanat anlayışını benimseyen.
Emin Nihat Müsaretname miydi?
Hayır, Mahir olmadı.
Ahmet bir şey miydi hocam?
Evet, Elif Nur söyle bakalım. Ahmet.
Doğru geldin Elif Nur.
Hocam Ahmet
Mithat Efendi.
Evet, kim söyledi?
öyle bir şeydi ama gerisi yeni.
Biri söyledi. Ahmet Mithat Efendi'yi kim dedi?
Ahmet Mithat Efendi dedim hocam.
Evet, doğru söyledin Neriman. Ahmet Mithat Efendi'nin neydi? Dur tam şeyine de bakalım da. Biraz tamlamalıydı ya. Hikaye konusunda. Neydi onun adı?
Letaifi rivayet miydi hocam?
Yani Letaifi Rivayet. Evet sen iyi hatırladın. Tamam, Letaifi Rivayet'ti. Doğru. O denemeydi ama Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikayesi modern hikayemizin ilk örneği. Tamam mı? Şöyle bir yapalım. Türk Edebiyatı'nda hikayenin Tanzimat'la Milli Edebiyat dönemine kadar gelişimiyle ilgili şöyle kitabımızda ufacık bir bilgi var. Kendi kitabımızda değil, benim kitabımda. Türk Edebiyatı'nda modern hikaye, Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın ilk dönemi olan Tanzimat döneminden itibaren görülmeye başlar. Bunu unutmayacağız asla. Yenilikler, modernleşme, ilkler dendiği an hemen Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın Tanzimat dönemini ne yapacağız biz? Aklımıza getireceğiz. Cumhuriyet dönemine gelinceye kadarki sürede de modern bir yapıya dönüşür. Bu açıdan 1923 öncesi Türk hikayesini Tanzimat dönemi hikayesi, Servet-i Fünun dönemi hikayesi ve Milli Edebiyat dönemi hikayesi olmak üzere 3 bölümden ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şimdi Tanzimat dönemi hikayesiyle ilgili <clears throat> kısacık şöyle bilgi verelim, sonra metne geçeceğim. Gelenekten pek çok öge taşımakla birlikte modern Türk hikayesinin ilk örnekleri bu dönemde verilmiştir. Bu yoldaki ilk örnekleri Ahmet Mithat Efendi Letaifi Rivayet adlı hikaye kitabıyla vermiştir. Bu denemeydi. Bu kitapta yer alan hikayeler geleneksel hikaye anlayışımızdan önemli tesirler taşımaktadır. Şimdi şunu bir kere lazım. Ahmet Mithat Efendi, tamam mı? Neydi kod adı da ona ünvan da verilmiş. Neydi? Çok yazdığı için. En çok eser oluşturan yazarımız Tanzimat döneminde. Makine, ne makinesi deniyordu? Ay vallahi şimdi unuttum onu. Yazar makinesi diyeceğim de biraz farklı olacak. Öyle bir şey değildi. 200'den fazla.
Matbaa.
Efendim? Matbaa mı?
Matbaa mı hocam?
Hayır hayır. Neyse aklımıza gelirse söyleyeceğiz. Tamam mı? Ahmet Mithat Efendi'nin yalnız hani Letaif Rivayet ilk deneme hikayesinde teknik kusurlar var. Bir takım şeyler. Tamam. Mesela Tanzimat hikayesinde özellikle Ahmet Mithat'ınkileri şöyle bir okuduğunuzda bir yerde olayı keser. Okuyucusuna kendisi yönlendirir. Direkt der. Okuyucum böyle düşün ha burayı der. Bak bu şekilde yaptım ben de. Farklı bir yoruma ne yapma? Gitme der. Tamam mı? Teknik bir takım kusurları var. Ama Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı hikayesi gerçekten bugünkü modern hikaye tarzındaki ilk hikayemiz. Şöyle diyelim.
Geleneksel hikaye anlayışımızdan önemli tesirler taşımaktadır.
Allah.
Kıssadan ise Ahmet Mithat'ın hikaye türündeki diğer yapıtıdır. Gerek kurgu, gerek temel unsurlar, gerek dil ve üslup açısından türün modern Batı hikayesine daha yakın örneklerini Sami Paşazade Sezai Küçük Şeyler adlı hikaye kitabıyla vermiştir. Tanzimat ikinci kuşak sanatçısı olan Recaizade Mahmut Ekrem, konuşacağız bunları hep. De Muhsin Bey ve Şemsa adlı hikayeleriyle dönemin hikaye yazarları arasında yerini almıştır. Genellikle bak Tanzimat dönemi hikayelerinde belli konu var. Çatışma olarak şey yapıldığında hikayelerde genel olarak duygusal ve acıklı konular, esaret, bak o dönemin sosyal özellikleriyle ilgili esaret, zoraki evlilikler, batılılaşma, aslında yanlış batılılaşma da diyebiliriz.
Hani
Kadın erkek ilişkilerinin işlendiği görülüyor. O zaman bu dönem şimdi şu bakalım Sami Paşazade Sezai kedilerle ne işlemiş?
battaniye bırakıyorum.
Kaldır o zaman al onları, donumu da al.
Evet, ilk bir evde hayvan besleme konusunda neler düşünüyorsunuz? Hadi söz sırası sizde.
Tamam, evde hayvan beslemeyle ilgili ne düşünüyorsun?
Kaldır.
Besleyeniniz var mıydı? Önceden konuşmuş muyduk?
Evde hayvan beslemeyle ilgili güzel şeyler düşünüyorum ama babam itiraz ediyor.
Dokuzlarla konuştuk galiba da sizle konuştuk mu?
Ne düşünüyorsun diyorum ben.
Ben mi?
Evet.
Ya o bakış açısına bağlı.
Evet gençler, soru açık.
Ama insana şey
Soruyorum soruyorum.
Bir.
tamam, insana şey veriyor.
Yok hocam, benim annem asla izin vermez.
<laughs> Annen asla izin vermez. Eviniz, bahçe falan var mı Elif Nur?
Huzur veriyor.
Sus ben sus şimdi mikrofon.
Yok hocam, apartman şey yok.
Apartman dairesi. Evet yani. Bir de annem diyorsun özel bir şeyi de var, asla izin vermez. Sen mesela kendi özel hayatın olduğunda, evden ayrılıp kendi düzenini kurduğunda beslemeyle ilgili ne düşünürsün?
Ya. Yani olur da.
Hocam kedi değil, kedileri çok sevmiyorum. Çocukkenden biraz şey kedilerle aram iyi değil ama köpek beslemeyi bayağı seviyorum aslında.
Köpek besleyebilirim diyorsun ama kedi <laughs> beslemem. Evet. Başka?
Hocam bizim evin içinde annem izin vermiyor da mesela bizim bahçemiz olduğu için bahçeye bir tane aldık şu an.
Mahir? Evet.
3 gün oldu alalı.
Daha kendiniz aldınız.
Oha.
Evet.
Yoksa hani sokaktan mı geldiler?
Yani almak dediğim parayla değil de babamın bir arkadaşı vardı. Onun da yavrulamış köpekleri ondan aldık bir tane.
Bak gördün mü? Köpek almış benim arkadaş 3 gün önce.
He, aldınız. Tamam. Yani diyorsun bahçemiz olduğu için bizde sorun olmadı.
Ben yaptım dedim babana da. Babam bana bir bakışı var böyle.
Onlar hakkında da iyi şeyler düşünüyorum.
<laughs> O da bağlı.
Besleyebiliriz. Kamran, senin mikrofon da açık.
<laughs>
Hocam bahçe olsa kesinlikle olur da evde şimdi mesela köpek koku yapar.
O da bağlı.
Evde pek uygun değil.
Evet.
Bir bakışı var, anlatamam sana.
Sade köpek koku yapmaz. Kedi de koku yapar.
Yani tabii ki kedi de koku yapar.
Tüy döker.
Yani hele de küçük bir çocuk varsa yani sağlıksız ortam. Ama eviniz uygun olur, bahçeli eviniz olur, ne bileyim.
Evet.
O zaman hem hayvan sevgisini çocuklara göstermek hem de insani şey değil mi? Bu doğada sadece dünyada biz yaşamıyoruz. İnsanlar, hayvanlar da yaşıyor. Bunlar da insan dostları olarak geçiyor köpekler, kediler <clears throat> beslenebilir.
Anne 90 ne ya? 60 ne ya?
Ama ben de kendi düşüncemi, ben de evde besleme taraftarı kesinlikle değilim, onu söyleyeyim. Eviniz bir de sorumluluk bak, o sorumluluğu da alabilmeniz çok önemli.
Hayır. Hayır.
Yoksa bir şımarıklık demeyeyim de bir hevesle, bir istekle hayvanı aldırıp sonrasında bir hafta 10 gün böyle hevesiniz geçinceye kadar bakıp sonrasında bu hayvanın sorumluluğu da bakımı da anneye kaldığında annenin zaten yeterince neyi var? Sorumlulukları var, öyle değil. Onu doğru bulmuyorum. O yüzden de gerçekten bakabilir ve şartlara uygun olan insanların da hayvan beslemesi taraftarıyım. Haksız mıyım? Yani besleyebilirler. Ceren, mikrofonun açıktı.
Ya haklısınız diyecektim hocam da sonra şey yaptınız.
Heh, tamam. Teşekkür ederim. O zaman şöyle bir bakalım. Bir edebi türde kahramanların metnin okunmasında etkili olduğunu söyleyebilir misiniz? Kahramanlar. Mesela bir okurken, bir film izlerken mesela başroller, sevdiğiniz bir karakter, sevdiğiniz biri izletir mi?
Evet hocam izletir.
Evet.
Evet, mesela ben de mesela dizi filmleri seçerken bile hani eskiden Eylül sezonunda falan böyle tanıtımlar yapılıyordu ya Eylül'e gelinceye kadar yeni diziler falan. Ben önce bir şeylerine bakarım kendi adıma. Kimler oynuyor? Eğer beğendiğim, sevdiğim sanatçılar varsa oyunculuğunu beğendiklerim, karakterini beğendiklerim, onlara bir iki kere bir şans veririm gençler. Bakalım, olay örgüsü zaten bir iki şeyden sonra ortaya çıkıyor değil mi? Ne olup olmadığını anlama. Sonradan eğer yani çok fazla diziye hani devam ediyorum dersem biraz doğru olmayabilir ama bakabildiklerimde de böyle seçici olmaya çalışıyorum. Kahramanlar evet benim için de belirleyici oluyor. Tabii ki olay örgüsü, konu da ve oyunculuk mesela. Filmde mesela filme niye gideceğim? Filmle ilgili tanıtım şeyler yapılıyor mesela. İlgimi çekmişse filme de giderim. Ama kahramanlar etkili. O yüzden <clears throat> sevdiğimiz bir kahramanın o filmde ya da dizide oluşu, o <clears throat> veya kitapta oluşu, bir hikayede, bir romanda diyelim ki o tarz sevdiğimiz bir karakter ortaya çıktı. O zaman okutuyor, izletiyor, öyle değil mi? O zaman sevdiğimiz esere de daha çok ilgi duymamızı, beğenmemizi ya da heyecanla, zevkle okumamızı sağlar mı bu durum? Beğendiğimiz bir tip karakter, kahraman varsa.
Evet hocam.
Mesela <clears throat> benim her okuduğum romanda bir kahramanım olur. Sizin?
Olur mu?
Kitap oku.
Enes, mikrofonun açık.
Evet hocam. Evet olur hocam.
Olur hocam.
Çünkü seviyorsak o karakteri.
Olur. Kızlar sizin mesela o kahramanı bir sanki öbürkülere göre daha fazla tutar mıyız?
Evet hocam, daha fazla tutarız.
Mesela başına bir şey gelse ya da bir şeyi yapamasa içten içe hadi yap ya da şuradan kaç kurtul mesela, ne bileyim polisiyedir, maceradır ya da başka bir şey bile olsa, başka bir konuda da olsa o kahramanımızı. Duygu, mikrofonun açık. Sen de tutar mısın Duygu?
Evet.
Kitabı okuyoruz.
Okuduğun romanda, izlediğimiz filmde, dizide mutlaka bir beğendiğimiz, bize yakın birini buluruz değil mi? Zaten arkadaş seçerken nasıl seçiyoruz gençler?
Evet.
İlk başta her şey gelişi güzel bile oldu diyelim. Nasıl seçiyoruz? Zamanla nasıl arkadaş oluyoruz o kişiyle? Nasıl oluruz?
Davranışlarına göre hocam yani.
Davranışlarına mesela nedir? Onları bir aç Kamran.
Yani mesela hoşgörülü olması, anlayışlı olması lazım.
Ama bunu bilebilmen için o kişiyle biraz vakit geçirmen gerekir mi Kamran?
Hani lazım tabii ki.
Yani ilk bakışta zaten mesela ilk görüşte bir iki konuşmada onu anlamanız mümkün değil, öyle değil mi? Zamanla zamanla ne yapıyorsunuz?
Tabii.
Ölçüyorsunuz, biçiyorsunuz, diyorsunuz ki evet biz ortak birçok paydamız var. O zaman bununla arkadaş olabilirim. Paylaşacağımız paydalarımız fazla. Ondan sonra da diyorsunuz ki evet bu benim arkadaşım. Ama herkesin farklı farklı arkadaş tanımı da farklı. Sınıf arkadaşım var, mahalle arkadaşım var, ne bileyim dershane arkadaşım var. Bir sürü arkadaş var, öyle değil mi? Ama hepsiyle olan ilişkileriniz birazcık ölçülü mü? Farklı şekillerde.
Evet.
Hepsiyle iyisinizdir, konuşursunuz, merhabalaşırsınız ama birkaçıyla çok daha paylaşımlarınız fazladır. Öyle mi? Asıl arkadaşlar da zaten onlar mı oluyor? Onlar mı oluyor gençler?
Evet hocam.
Evet güzel.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım kediler. Çok da sevimli gözüküyorlar görsele bakınca. Nasıl sevmeyelim böyle bir görüntüyü? Ancak baştan da söyledik. Şartları ve evi uygun olanlar tabii ki beslesin.
Olabilir.
Ama şunu bir kere söylememiz lazım, tamam mı? Unutmayalım, dünyada sade insanlar yaşamıyor. Hayvanlarla paylaştığımız bir mekandayız. Bakamıyorsak bile mesela ne yapmalıyız? Onlara zarar da vermemeliyiz. Öyle değil mi? Yani bakıyoruz bir sürü sadistçe duygularla sırf zevkten hayvanları, kedileri öldüren, ne bileyim farklı, şimdi hepsini konuşamayacağım, farklı muameleler yapan iğrenç insanlar ne oluyorsa zaten bu insanlardan oluyor. Hayvanların ben belgeselleri izlerken o kadar hayran kalıyorum ki. Yani bir tane aslan ya da herhangi bir avcı ya sadece karnını doyurmak için orada avlıyor ya. Bir tane avlıyor. O kadar sürünün içerisine dalıyor. Bir tanesini alıyor oradan. Ve artık 3-5 gün ne kadar sürerse ondan sonra gidiyor. Yani açgözlülük yapmıyor.
Demiyor ki ben aman hazır sürü buradayken 3-4 tane daha avlayayım da. Zaten gücü de yetmiyor da efor. Ama olsun gene de şöyle bakıldığında hayvanlar daha adil. Gerçi ihtiyaçları fazlasındakini asla almıyorlar. Ama insanoğlunun bu açgözlülüğü, insanoğlunun bu doymak bilmez tavırları bitmeyen, bence dünyaya hayvanlar hiçbir şekilde zarar vermiyor. Katılıyor musunuz bu fikrime? <clears throat> Yaşam doğaları içerisinde.
Evet hocam.
Neriman?
Katılıyorum hocam.
Evet. Ne yaparsa bu insan. Batuhan?
Evet hocam, katılıyorum.
Evet. O zaman şu, tabii ki.
Bir de bir şey sorabilir miyim? Hani diyorlar ya kediler işte nankördür falan.
Yani onu biraz insanlar şey yapmış.
Ne düşünüyorsunuz?
Belki de bilmiyorum, doğru da olabilir. Şimdi ben var ya ataların o tecrübelerine gerçekten çok fazla değer veriyorum. Atasözleri de zaten derse gelince görürsünüz. Benden çok çıkar onlar. Onları çünkü yaşanmış şeyler sonrasında edinilen tecrübeler. Şimdi kedilerin nankör oluşuyla ilgili mesela kedi severlere sorduğunda bunu asla kabul etmezler. Derler hayır. Ama ne bileyim herkes de diyor. Mesela köpek için bunu demiyorlar. Köpeğe sadıktır diyorlar.
Hocam,
İnsan dostudur diyorlar. Ama kediye nankördür diyorlar.
hocam şey bu şu yüzden de bildiğim kadarıyla bununla ilgili bir şey yapmışlardı.
Hani ben efendim Mahir.
Mesela kedi besleyen biri evin içinde öldüğü zaman kedi bir süre sonra o sahibini yiyormuş.
Evet. Hı. Hı. Ha çekip gitmiş. Acıkınca çekip gitmiş mi? Ne yapıyormuş?
Hayır, o sahibini yiyormuş kedi öldükten sonra.
Allah. Ha.
Yani bir süre sonra yemek bulamadığı zaman dışarıda çıkamıyorsa sahibini yiyormuş. Ama köpek başında bekliyormuş. Bunu yapmışlar.
Evet, belki doğru olabilir.
Yani.
Tabii oğlum, köpek adamdır gelirse yani.
Dediğin doğru olabilir. Bilmiyorum. Yeme işini bilmiyorum da. Ha, belki nankörlüğü oradan böyle bir tecrübe edindikleri için öyle bir kedi nankördür sözü çıkmış olabilir. Yani araştırsan da nereye kadar rivayetli olabilir, gerçek de olabilir. Onu da çok bilemiyorum ama dediğin Batuhan kedi nankördür lafını ben de duydum. Ne kadar doğru ama kedi severler asla kabul etmez bunu. Onu net söyleyeyim. Ne kadar doğrudur onu da bilmiyorum. Hadi bakalım bizim kediler ne yapıyormuş? Şöyle bir okuyalım. Bu hikayede yazar küçük bir hassasiyetten yola çıkarak büyük bir insani durumu gözler önüne sermiştir. Aslında biraz 4 saatimiz var ya, okuyalım ya. Hadi başlayın okuyun bu sevimli hayvanlara bir ne olsun?
Hocam
<clears throat> Bir hoşluk olsun, bize de hoşluk olsun.
ya hocam ya ne hoştu ya.
Kim okumak ister ilk?
<laughs> Ay
Ben okuyayım hocam.
Evet, Mahir'le başlayalım. Diğerlerine de ben diyeyim. Takip edin lütfen Mahir'i. Hadi Mahir.
Kediler. Hanım en son cevabını isterim.
Evet.
Ya ben ya kediler. Kediler bir kocanın ümitsizliği, bir kadının kararsız hevesleri, sevginin safa çimenleri üzerine, temellerini gül dalından kararsız sevda heveslerine karşı camlarını nurdan, binasının temelini gülden yaptığı ve döşediği evlilik sarayının çöküşü, hep bu birkaç kelimeden ibaret olan konuşmada saklıydı.
Vay. Evet. Heh. Valla son noktaya gelmiş.
Kediler,
Ya kediler ya ben demiş. İş biraz tehlike. Evet.
kediler öyle mi? Demek ki 33 senelik yek vücut olmuş beraberliğin sonucu evlilik bilmecesinin çözümü bu cevap oluyor. 33 sene önce evliliğin ilk aylarında aşkın ebediliğine, sevdanın ölümsüzlüğüne yeminler eden aşıkane diller, kedisinin kedilere, kendisinin kedilere her türlü mana ve meziyetten mahrum, keyfi bir eğilime feda olduğunu işitmek, insanlık değerleri ve karı kocalık haysiyetini çiğnediğinden artık bu hale bir son vermesinin kesin kararını almıştı.
Kendisinin kendisinin.
Zavallı koca, karısının idare ettiği eve toplayıp aldığı 20-30 kedinin rahatsızlıklarından, sıkıntılarından artık usanmıştı.
20-30 kedi. Aman Allah'ım.
Ne yapmış o?
Evet.
Evin içinde ev sahibinden ziyade amirce bir gidişle kuyruklarını kaldırıp bu mutsuz kocaya aşağılayan gözlerle bakarak dolaşan bu kibirli hayvanlar kanepelerini istila etmiş, koltuk ve sandalyelerinde uyurlar.
Şöyle
Üstelik o senenin soğuk kışında ısınmak için yaktığı ateşin karşısında düşünürler. Sofalarında,
Sofalarında salon gibi böyle giriş giriş böyle odanın bölümlerinden koridor mu diyor artık öyle bir şey.
hocam sofa
Geniş alan. Evet.
odalarında kulak tırmalayan sesleriyle kavga ederlerdi. Günden güne küstahça tavırlarını arttırarak
Sofa evlerde oda kapılarının açıldığı genişçe yer hol. Aslında koridorlar işte bizim sofa. Evet.
günden güne küstahça tavırlarını arttırarak çoğalan kediler bu adama evinde oturacak bir yer bırakmamaya başladılar. Bir sabah
Evet, Ceren devam etsin. Ceren.
Tamam hocam. Bir sabah gayet erken uyanarak kendi alemlerinde bir kahvaltı etmek için küçük odasına çekildiği zaman sokakta bir takım çocukların ağladığını işiterek pencereden dışarı baktı. Kulağına gelenin kedilerin mücadele ve atışma sesleri olduğunu anlayınca aldandığından dolayı büyük bir öfkeyle iskemlesine oturdu. İskemleye oturduğu sırada yüzünün iki
İki son noktası olan.
son noktası olan tepesiyle çenesi Geriye tepesiyle çenesini geriye doğru çekik, büyük ve biraz fırlak gözleriyle bir aracılık hali kazanan yüzünü iki tarafa döndürerek hayretle etrafına bakınıyordu.
Ceren, saatimiz doldu mu?
Efendim,
Evet.
9:50 mi?
21 geçiyor.
Evet,
Evet,
Doğru olması hocam.
bir dakika. Şimdi 10 dakika, 9 dakika sonra tekrar görüşüyoruz galiba, öyle değil mi?
evet.
Evet hocam.
Efendim? O zaman haydi bakalım görüşelim çünkü.